How are you?
Fine, thank thanks to.
What is Morse? What is North Northim?
Mesela patates biliyorum. Patato, domates, domato, biber, bibero.
One, two, three, four, five, nis.
So like. Ne demek? Sonra görüşürüz.
My name is Murat Yılmaz. I am forty years old. Thank you. Where are you? Turkey.
Ne demek istediniz?
Türkiye nerede?
I can't stop loving you. Seni sevmeden stop yapamıyorum diyormuş.
Ya hallo mello hallo davranlık da öyle diyorlar. Başka bir şey ben duymadım. Yalan söylemeyeyim.
One, two, ten, three, four, on the e, apple.
Ne dedim?
Masanın üstünde elma var.
My name is Friday. Benim adım Cuma.
I miss you, your family and you. I miss you and Turkey very nice, Turkey very beautiful and no no terror. I want um, very big tourist uh, going Turkey. Um, people want uh, tourist see.
Çok güzelsiniz. Very beautiful. Very good beautiful. Çok çok güzelsiniz mesela.
You, me, e, işte go, otel, işte disco bar, kopmalık, e, D J, kola.
You wild small.
Ne dedin yani?
Sen biraz küçüksün dedim. You car beautiful. Araban güzel dedim.
What is your name is? Money bozuk var? Yok.
You're right. You face. Comoloko.
Uh, tonight what are you doing? Uh,
Parlons français, comment t'appelles-tu? Mon nom c'est Valla ben de bilmedim.
Okay, hello. What is your name? Cheers.